Selam millet, takipçi videoların yeni bölümüyle tekrardan beraberiz. Bugün 3 maç aldım, 4 maç almadım. Ama güncelleme gelmeden önce bildiğiniz gibi 7 Ocak, 7 Ocak demişim, ne ocağı? <laughs> 7 Ekim'de güncelleme geleceği söyleniyor %95. Güncelleme gelmeden 3 ya da 4 maç daha alıp en azından güncelleme gelmeden önceki güzel maçları alıp onu da bir sonraki hafta, muhtemelen bir sonraki hafta koymayı planlıyorum. Bugün 3 maçta beraberiz. Bahsettiğim gibi ilk maçımız E100'de Bahadır arkadaşımız oynuyor. Sol tarafa doğru gidiyor. Medium tank tarafına doğru. Gördüğünüz gibi diğer KPFZ de bu tarafa geliyor. Yani maç solda geçecek gibi. Şu E70 Yak E100 de buraya geliyor. Bir tane E75 var, henüz doğmamış. Muhtemelen doğduktan sonra tek başına sağ tarafa geçeceğini düşünmüyorum. Evet, güzel kamuflajıyla Bahadır sol taraftan ilerliyor. Bu kamuflajı rating'de mi vermişlerdi ya? Bu kamuflaj bende yok. Ne zaman geldiğini de hatırlamıyorum ama güzel bir kamuflajmış. Beğendim. Rating'de geldi diye aklımda kalmış nedense. Bakalım yakın zamanda gelirse ben de ratinge başlayacağım. Daha önce bahsettiğim gibi ben de güzel kamuflajları hesabıma katmayı planlıyorum. Leopard'ın iğrenç kamuflajlarından sonra Leopard'a şöyle güzel bir şey yakışır abi. Yakışır. Şimdi Bahadır diyor ki biraz tutun burayı diyor. Biz gelene kadar. <laughs> İyi ki tutun dedi abi. İki tane adam Bahadır gidene kadar öldü. Çok kötü oldu bu. Şimdi burada bir tane şey vurdu. AMX 30 prototipi tek atış durumuna geldi. Sheridan'ın arkası <laughs> taret arkada kaçıyor. Muhtemelen Sheridan hiç yetişemeyecek. Aynen. Sheridan diğer tarafa geçti bile. 2-1 durumuna geldi. Maçın başında iki kişiyi kaybettiler. Çok erken kaybettiler. Yani bir bak da medium'sun arkana ya. Adamlar E100 geliyor arkandan ya K100 geliyor ya. Sen niye sayıcı avantajın yokken basıyorsun? Behçet. Diğerini unuttum şu anda da. Neyse 2-1 durumunda şu anda maç. VZ gelmiş hızlı bir şekilde buraya. VZ nereye gidiyorsun abicim sen? Adam çok ilginç bir şekilde öyle dümdüz bir, yani sanki böyle şey <laughs> E100 varmış değil mi? Tareti döndürdü şu anda. Sanki şeye gelmiş bu arada. Arkadan bu arada Sheridan geldi. Sektirdi mi bilmiyorum. Yok. Atan bu arada şey attı. <clears throat> 121 attı. 113 attı pardon. Derken Sheridan burada bir tane Bahadır'a vurdu. Sheridan'ı bir türlü yakalayamadılar abi. 100 gibi tankla yakalamak gerçekten çok zor. Aslında şu KPFZ'ye yetişebilirmiş. 113 de buraya doğru bakıyor derken 113 öldü. Maç 3-2 durumuna geldi. Şu T30'da bir tane H'ye gelir mi? İçimden geçti Bahadır. Çek bir H'ye. Aynen. Derken burada AP'ye geçti. Yan zırhına geldiği için. Aslında yan zırhtan da yiyor H'yi ama çok ince bir noktadan yediği için ben de genelde AP atıyorum T30'u yandan görünce. Arkadan görünce H'yi yapıştırıyoruz. Bu arada 4-3 durumunda maç. Abi Sheridan'a bakar mısın ya? Atom karınca gibi oradan oraya oradan oraya koşuyor. Buradan bir tane çok ince bir atış 571'i vurdu. Arkadan gelen bu arada ciddi rakipler var. Full canlı E100 ve Conqueror var. Yani bu iki adam burada yokken bu takım bu hale nasıl geldi diye insan düşünmeden edemiyor açıkçası. Evet, 4-5 durumda Sheridan sonunda öldü.
Avantaj rakip tankta. Şu type aldıktan sonra bir ihtimal biraz daha şansları olabilir. Conqueror geliyor. E100 soldan geliyor. Conqueror gelmiyor. Adam son anda durdu valla. Hevesimizi kursağımızda bıraktı böyle. Son anda durdu. Tam böyle yandan 700 vurmalık bir adamdı. Bak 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 bak, çakala bak. Şey yapmıyor. <laughs> Ölme yazdı. Bu arada KPFZ de Türkmüş. Ben şu anda fark ettim. Baştan ikini fark etmemiştim. Bir tane E100'e yapıştırdı KPFZ. Conqueror döndü bu arada. Conqueror'un küçük topu varmış. 187'lik topu. Bu arada Conqueror ikinciyi de vurdu. Burada dönüyor E100. Bir tane vurdu ve burada çok şanssız bir şekilde sekti ve Conqueror 180 vuran topuyla 4 tane atış yaptı E100'e. Yani neredeyse 800 hasar yaptı. Bu çok şanssız oldu açıkçası. Yalnız işin benim beklemediğim tarafı KPFZ hala ölmedi orada. Gerçekten güzel dayandı E100'e karşı. <clears throat> Şimdi E100 Bahadır kendini geriye doğru atıyor. Derken KPFZ Type 61'i çekti. Tosuncuk 936. Helal olsun. Yani beklediğimden çok daha iyi iş yaptım burada. Ve aşağıda atladı, görüyor musun? KPFZ'yi ben buradan tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel oyun oynadı. Yani Bahadır için çok özellikle bayağı bir iş yaptı. Bir tane daha vurdu E100'e. Helal olsun lan sana Tosuncuk. Helal olsun. Tosuncuk deyince aklıma çiftlik bank geliyor ama sen Tosuncuğun şey halisin. <laughs> Aklımıza gelmeyen güzel iyi bir insan olarak. <laughs> Şu an kelimesi aklıma gelmedi. Böyle video kullanırken kelimeler aklıma gelmiyor. E100 buraya doğru basıyor. Bu arada Conqueror şeyi çekti. Sektir abi, sektir, açı veriyor ama burada E100 son anda delmeyi başardı. E100'ü aldı. Şu an tek atış Conqueror'a, küçük top olmasına rağmen tek atış. Yanına geçirme abi. Geçirme yanına, geçiyor. Yokuş aşağı delemedi, çok iyi. Şu an önünü verirse delmesi gerçekten çok zor. Küçük topu var çünkü Conqueror'un, bir tane vurdu burada. 800'ü Conqueror yine sektirdi. Kafa kafaya girdi. Arkasına geçmeye çalışıyor Conqueror özellikle. Geçerse çünkü yandan delebilir. Conqueror şu an tek amacı sağa sola geçmek. Bu açılardan delmesi çok çok zor. Yanına geçtiği anda iş biter ama bir tane daha vurdu. 696 ve tek atış durumuna geldi. Açıyı veriyor Taret'e. Conqueror sıkıştırdı şu anda. Conqueror güzel miydi tarama göre sağdan soldan? Evet. Son atış şimdi bir tane daha dolduracak muhtemelen Conqueror. Yeme abi, yeme. Burada son atışta yaparak maçı alıyor. Gerçekten çok güzel bir maç oldu. 8020 hasar. KPFZ'yi de ayrıyetten tebrik ediyorum. Gerçekten yani adam yapması gereken her şeyi yaptı maçın sonunda. Maçın başına neler yaptı bilmiyorum ama sonunda özellikle her şeyi yaptı adam. Doğru yerde kaçtı. Doğru yerde vurdu. Bahadır zaten efsane bir maç çıkardı ama Conqueror'u da, Conqueror demişim. KPFZ'yi de buradan ayrıca tebrik ederim. Tosuncuk arkadaşımıza. İkinci maçımız 121B ile Emre arkadaşımız oynuyor. Bir Hall of Fame geliyor arkadaşlar. Hall of Fame'de ikinci sıradaydı galiba. Sol tarafa doğru gidiyor takım arkadaşlarıyla beraber. VZ 121 geliyor. Sheridan geliyor. Bu arada aynı haritaya denk gelmiş. Aynı haritada ve aynı taraf, işin komik tarafı. <laughs> Olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi sol tarafa doğru gidiyor. 121B benim zaten çok uzun zamandır beğendiğim, gayet de yüksek damage'le oynadığım bir tank. Gerçekten DPM olarak 350 vuran bir top için Gerçekten güzel bir doldurma süresine sahip. Şimdi sol tarafta kimse yok gibi. Bakalım şuradan çıktığı gibi aynen şu anda burada kimse yok. Bakalım adamların base'lerinde yatan TD var mı? Genelde buralarda TD yatarsa. Aha. O adam nasıl spotlanmadı la oraya gelene kadar? Çok ilginç. Yani yukarı mı çıktı bir anda bilemiyorum ama şimdi 140 orada arkasında yatan bir TD var mı? Niye kaçmadı o adam diye düşünüyorum bir yandan. Arkasında yatan kimse yok. Bir tane vurdu. 140'a burada ikinci atışı yaptı. 140 kaçmıyor. Kafa kafaya gireceğim diyor ben. Derken 121 atladı. 121 atlaması burada avantaj oldu Emre için. Şu an rahat bir şekilde Obje 140'a bedava damage yapıştırıyor. Derken Obje 140 öldü. Bak E4'ün yazdığına bakar mısın? Don't go in city. O kadar mantıklı bir hamle ki. Bu haritada medium tarafından gidip ağır tank tarafına doğru basınca maçların çoğunu kaybediyorlar. Adam çok doğru bir şey yazdı orada. Emre zaten basmıyor. Emre buradan damage yapıyor ama arka taraftan basanlar çok büyük bir yanlış yapıyor. Şimdi şu an var mı yok mu bilmiyorum ama birazdan göreceğiz. Bu haritada medium tarafını bitirip şehir tarafına gidiyorsanız bir amacı yok yani medium tarafına gitmenin, şehir tarafına girecekseniz. E4 çok doğru bir şey söyledi. Bu arada IS'nin canını bayağı bir azalttılar. Maç bu arada 1-1 durumuna geldi. 183 öldü. Emre buradan damage'leri yapıştırıyor. Bedava damage, free damage. Burada bir tane daha Progetto'ya vurdu. Adamlar sırayla yukarı çıkıyorlar. Derken Grill öldü. Kendi takım arkadaşı Grill öldü. Diğer Grill full canda bekliyor orada. İnce bir atış gelir mi? Gelmedi. Yalnız E4 bakalım kaçabilecek mi? 2-2 durumuna geldi maç buradan. Bir atış burada Grill'e güzel. Grill'e vurdu. Grill bir tane de E4'ten yedi galiba Grill. Yalnız o öndeki tank ölünce E4'e de sıra gelecek. Bu yüzden Emre'nin ilerlemesi lazım. Dememe kalmadı. Emre ilerledi zaten. Bakalım inşallah Emre gidene kadar E4 dayanır. Dayanması çok önemli, yoksa o taraf çok kolay bir şekilde biter. Daha içeride full canlı yaka yüzler falan var. Derken bir anda maç 4-2 durumuna geldi. Burada Emre sol alt tarafa gitmeyi tercih etti. Bilmiyorum niye tercih etti. Ben olsam E4 iyi bir oyuncu. E4'ün yanına giderdim. Bir E4 vurdu, ben vurdum. Benim tercihim böyle olurdu. Emre sol tarafa doğru gitmeyi tercih etti. Bir tane burada 268'e vurdu. Bir taneyi de arkasına geçer mi? Obje çok güzel kapattı arkasını gerçekten. Tam zamanda kapattı ve bakalım bir atış yiyecek mi? Burada sektirdi. Çok büyük bir şanssızlık. Muhtemelen ikinci atışta objeden yiyecek ve yedi. Burada iki tane atış çok gereksiz oldu gerçekten. Ama obje 268 yani adam güzel kapattı arkasını. Geçemedi Emre. Şimdi 5-3 durumunda maç. Bak E4 mü o hala ayakta kalan tank? Son tank. Yok, VZ120'miş. E4 ölmüş. Aslında 121 de oradayken dediğim gibi oraya gitse acaba daha farklı mı olurdu bilemiyorum. Ama ben direkt o tarafı tercih ederdim. Ama belki de kötü bir tercih olurdu. Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Benim düşüncem öyle. Derken ulan Grill bekliyor muydun? Bu adam spotlu değil miydi ya? Spotu geçmemiş miydi? Grill yemin ediyorum adam bekliyormuş orada ya. Bu arada 532 çektiği için Grill birazcık sinirlendi burada. Niye bu kadar düşük çekti? Niye tekte alamadım diye. Grill birazdan daha fazla üzülecek arkadaşlar. <laughs> Birazdan daha fazla üzülecek. Burada Grill'i çekti diyecektim. Çekemedi. Grill de boşa attı. Emre de boşa attı burada.
Şimdi E100 hiç bakmıyor. Bir tane E100'e vurdu. 121 hala ölmedi şanslı bir şekilde. Burada aslında bir an önce grill çekmek lazım. 121 IS-7'yi çekti. Bu arada grill attı. Grill'i bir an önce çekerse çok büyük avantaj haline gelir. Al abi onu. Burada grill'i çekti. Şu an var ya herkese tek atış 1'e 2 durumunda. E100 ve bir tane de Yaka 100 vardı. Hemen arkaya attı kendisine. Çok güzel abi. Bu arada 5519 hasarda. Yaka 100'ün gelmesine biraz daha var gibi. Ben öyle hissediyorum. E100 iyi bir oyuncu mu değil mi onu da bilmiyorum. Şu çıkışına bakarsak pek bir... Aha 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 yakaladı. Burada var ya gerçekten çok büyük şans Emre'nin yanındaydı. Yani E100 bir anda geriye çıkıp kendi pozisyonunu korudu. Atış şansı çok rahattı ama delemedi. Şimdi burada E100'ü çekti. Çok güzel abi. Şans yanındaydı açıkçası, bunu söylemem <laughs> gerekirse. Yani doğruya doğru şans yanındaydı. 6606 hasarda. Yaka 100'ün arkasına geçerse çok yüksek bir damage gelir. Bakalım olacak mı? Yaka 100 full canda. 2000 can var. Burada Yaka 100 yanlış yere bakıyor yalnız ha. Adam bir ilginç bakıyor abi. Ya pingi var ya çok kötü oyuncu bilmiyorum ama adam bir değişik bakıyor. Yani bakması gerektiği yere bakmıyor. Şu an sağ tarafa doğru geçti. Risk aldı bu arada. Bir tane vurdu. Aslında paletini alsa burada çok iyi olurdu. Gözüküyor mu? Derken aha attı. Yaka 100 attı abi. Hemen geç arkasına. Hemen geç arkasına. Yaka 100 bayağı kötüymüş bu arada. Al bir palet. Çok da sorun değil palet almasan. Doldurana kadar geçecek arkasına ve arkasına geçti. Maç şu anda bitti abi. Tamamen açık bir alanda. Yaka 100'ün dönme şansı hiç yok. Arkasını kapatma şansı hiç yok. Zaten maçın başında da pek bir şey yapacağı da yoktu bu Yaka 100'ün. Şu anda ya maçı bıraktı ya da bilmiyorum. Belki de ping girdi. Çünkü değişik bir bakıyordu yani. Yani 121 burada, adam buraya bakıyor yani. Ne alakaysa. Evet, 8606 hasar, Hall of Fame ikincilik, çok güzel maç oldu. Birkaç tane yanlış yerde yanlış hamlesi oldu ama şans yanındaydı Emre'nin. Çok güzel bir damage. Eline sağlık diyorum Emre. Ve üçüncü maça geçiyoruz. 8606 1962'de saf deneyim. Güzel abi. Üçüncü maçımız E5 ile Alpay oynuyor. Yine çok güzel bir hasar. Hall of Fame var mıydı yok muydu bundan emin değilim. Olabilir. Olmayabilir. Hatırlamıyorum şu anda. 121B'de vardı ona eminim ama şimdi bakalım. E5 ile bildiğiniz gibi benim çok sevdiğim bir ağır tank. Çok güzel bir şekilde pozisyon alabilen, çok güzel bir şekilde sektirebilen, motor ivmelendirici ile medium gibi maçın başında pozisyon alabilen bir tank E5. Gerçi Alpay burada motor ivmelendirici yerine hızlı doldurmayı kullanıyor. Ben tercih etmiyorum bu abi, yani hızlı doldurma alacaksan da bir tane tamir kiti alırım. O motoru mutlaka alırım E5'e. Gerçekten medium gibi maçın başında pozisyon alabiliyorsunuz. Şimdi burada FV 4005'e takılaraktan orta noktaya doğru gidiyor. Alpay orta noktada E5 gerçekten güzel iş yapar. Hem taret eğiliyor hem taret sektiriyor. Her şey var. Bakalım neler olacak, hep beraber izleyelim. <clears throat> Şimdi rakip tankın bir tanesi medium sağda. Vickers oradan spot yapıyor. Diğerleri nerede? Şimdi izleyeceğiz. Buradan Vickers'a geri çıkarken bir tane vurdu. 434. Geride yatan bir tane grilleri var. Şimdi burayı güzel bir şekilde kullanabilir abi. Sadece kafa gözüküyor. Sadece taret gözüküyor. E5 için. Sadece E5 için değil gerçekten. Birçok tank için çok avantajlı bir nokta. Eğer burayı kullanmayı biliyorsanız arkadaşlar. IS-7 de sok buraya. IS-4 de sok. E5 de sok. Her türlü iş yapar. Neyi sokma? E100 sokma abi. Mouse sokma. Yani büyük tank sokma. Taretten sektirebilecek tank sok. IS-4'ü sok. IS-7'yi sok. E5'i sok. 113'ü sok. 4. Başka ne var? 215B'yi sokma. 215B iş yapar da bunlar kadar yapamaz. Bu arada maç ne hikmetse bir anda 2-0 oldu abi. Bu adamlar nasıl öldü bu kadar hızlı bir şekilde bilmiyorum ama burada ST1'e bir atış geldi. Boşa geldi. Delemeyeceğini ben de tahmin etmiştim. ST1 de delemedi. ICD, aha, ortadan gelen bir grill var. Grill ne yapıyorsun abicim sen orada ya? 1310'u yedin ya. Allah'tan düşük çekti. Ölmüşsün şu anda da. Yani böyle bir çıkış mı var oraya? 2-0 durumunda ama grillleri ölmek üzere. Atış geliyor bu arada buraya. ICD'ye bakar mısın abi? Maçın başından aha bir tane de vurdu. Tareti E4'e çevirdiği için taretin yanından vurdu bu arada. Yoksa yine delemezdi. Adam girmiş bir deliğe. Yani şu noktaya base'de maçın başından beri şurada tipe bakar mısın ya? Şu tipe bakar mısın? Bu arada gördüğünüz gibi çatır çutur sektiriyor. Aslında burada sektiremeyebilirdi de niye? Taret yana dönükken sağ taraftan atış yeme şansı vardı. Neyse ki sektirdi. 2801 hasar 1870 sektirmede gayet güzel bir şekilde gidiyor maç. Adamlar basmazsa Alpay buradan daha fazla damage yapar gibi düşünüyorum. IS-7 değil en azından Alpay. Başka bir şey rakip tercih et. Adam girmiş bir deliğe, sadece taretin ucu böyle kafası gözüküyor. Evet, T62'ye buradan bir atış yaptı. T62'ye kaçarken adamlar muhtemelen soldan basamıyorlar ya, şu an pozisyon değiştiriyorlar. Bir tane daha sektirdi burada. IS-7 şansını denemeye devam ediyor. Oradan biri geliyordu sanki. Spot'u geçti. ST1 geliyor şu an, ST1'e bir tane atış gelecek mi? Bir tane ST1'e vurdu. 3599 hasar. ST1 palette mi kaldı? Yok. Oraya takılmış abi. <laughs> Adam takılmış oraya. Palet atmaya çalışıyor burada Alpay. Çok güzel bir şekilde paletini aldı. ST1'i burada kilitledi. Muhtemelen doldurana kadar ST1 tamir eder ama sorun değil. Burada bir palet daha aldı 347. Bakın abi çok önemli gerçekten palet almak. Palet alamasa bu adam çoktan kaçmıştı. Ve bu damage'leri yapamıyordu şu anda Alpay. Aha IS-7 deliğinden çıkmış. Bir tane daha sektirdi. 4794 hasar, 2750 sektirme. ST1'i bitirmek üzere derken ortadan bir E4 mü geliyor? ST1 atmasına gerek kalmadı. Bu arada maç yine 3-2 durumunda. E3 geliyormuş abi. E3 buraya gelirse birazcık sıkıntı yalnız. Orada sadece ön üst tarafı gözükürse delmek bayağı bir zor. Hatta E5'ten bile zor diyebilirim.
Burada Vickers'a bir tane attı ama denk gelmedi. E3 durdu bu arada. Obje 268 gelmiş karşısına. 2-3 durumunda maç. Takım arkadaşların can puanları birazcık azaldı. Burada aha tam atacak dedim, şey kaçtı. Bir tane vurdu. E3'e 399. E3 muhtemelen objeyi şu anda çekecek. Çekemedi mi? Bu arada şeyde kalmış adam. Ammosu gitmiş, bu yüzden dolduramamış da olabilir. Burada çok şanssız bir şekilde farklı bir yere gitti. Vickers gelmiş oradan derken E3 çekti ve maç 5-2 durumuna geldi. Bir anda 5-2 oldu maç abi. Burada Taret'in yanına çevirene kadar Vickers'tan değil de başkasından yedi galiba. Taret E5'te birazcık yavaş dönüyor arkadaşlar. Bakın şu anda çok güzel bir şekilde kendini karşı tarafa atacak dedim de birazcık geç attı Alpay açıkçası. Birazcık riskli. Ben olsam o grillo atışı yapmazdım. Niye yapmazdım? Yan taraftan E3'ten yeme şansı vardı ki neyse yemedi. Şu an T62'ye basıyor. E3 oradan geliyor. 633 canda abi, çok sıkıntılı bir durumda şu anda. Dedim öldü galiba. Geri geri gidiyor burada. T62'den yiyecek. Yedi de burada. Bir tane vurdu T62'ya. E3 geliyor. Motor da gitti şu anda. Kımıldayamıyor. Çok şanslı bir şekilde burada sektirdi. T62'yi alacak mı? Hadi abi. Son anda T62'yi aldı abi. Son anda T62'yi aldı. E3 geliyor. Kaçamaz. Araya T62'yi koyması lazım. Koydu abi. Çok güzel. Burada bir tane vurdu E3'e. E3 tek atış durumuna geldi gibi. 386 hasar. Orada valla ben inanmıyordum kaçabileceğini gerçekten. Özellikle Vickers'a vuracağım diye birazcık vakit kaybetti. Ama yine de kaçmayı başardı. E3 geliyor gibi. Burada E3'e yandan bir atış delmedi. Açı yeterli değildi. Arka tarafta full canlı bir IS-7 de var. Şu E3 çekerse abi çok güzel olur. Kafasının ucundan delecek mi dedim, deldi abi, çok güzel. Çok güzel. 7387 hasar, 3060 sektirme. Şu anda IS-7'ye tek atış yalnız. Bu yüzden diğer takım arkadaşının ipi göğüslemesi lazım. Özellikle spota çıkması lazım. Diğer takım arkadaşının ne kadar canı var şu anda göremedim. IS-7 geliyor abi. Full canlı geliyor. Normal zaten maçın yarısında yattı base'te. Bu şey Alpay da benim gibi chat banı yemiş. <laughs> Aha geliyor. Palet abi, palet palet. Bir tane vurdu, alamadı burada paleti. Derken IS-7 boşa attı. <clears throat> Şimdi bir tane daha vurabilir. Sonra önünü verirse sektirir. Bir tane daha. Aha burada AP bittiği için abi delemedi, gördünüz mü işte. Bu yüzden AP'nin önemini görüyorsunuz. AP'nin veya APCR'nin. Hadi abi sektir bir tane daha. IS-7 ben pek deleceğine ihtimal vermiyorum ama delemedi, güzel. 8036 hasar. Burada bir tane daha vurdu. 8376 hasar. 3520 sektirme. Bakalım bir atış daha gelecek mi? Burada bir atış daha geldi. 357 hasar ve sonunda da IS-7 çekti. 8743 hasar, 3520 sektirme. Çok zevkli bir maç geçti. Ben dedim var ya tam gidecek dediğim anda gitmedi yani. Eline sağlık diyorum Alpay. 1916'da saf deneyim. Evet millet, şimdilik görüşmek üzere.